Cips çok merak.
Yarım saat reklam giriyor.
Çok şey. O zaman ben ellerimle o Ellerini benden uzak tut.
B B Q cips.
Ha.
Kahve.
B B Q.
İlla bir şey getireceksin.
Şöyle kesin bir şey var.
B B Q.
Tamam. Sen bana
<laughs> İnsanlar da görecek ne oluyor bak.
emreder. Ama
Daha kazı amına koyayım. Kazı çizdin çizdin.
<laughs>
Cevap ama Erzurum'dan mı? Çok iyi bir seçimde bulundunuz. Nereden aklınıza gelir bilmem.
Şuraya da priz yapsaydınız ya çocukları. Burada kullanıyor insanlar değil mi? Odamda üç tane priz var lan.
Hadi oğlum Serdar.
Birini de şuraya koysaydınız.
Sanki diferansiyel denklemi geçmiş adamsın. Bir kızla mı konuşamayacaksın?
Evet konuşamıyorsun aptal salak. Çözdün çöze.
Hoş geldin.
<laughs>
Çok bekletmedim değil mi?
Yo, ben de yeni geldim sayılır zaten.
Şarabını iç, peynir keseyim mi?
Sen heyecanlısın galiba biraz.
Sansürlü söyle yaz bir şey ya.
Buluşmamız röportaj için ilk buluşmamız. Ondan.
Rahat olabilirsin. Sohbet ediyorum işte.
Dalton anne Dalton.
Ee, Allah
Dermişim. Ne, ne yapıyoruz arkadaşlar?
Nasıl?
Nasıl?
Aşkım çok pardon.
Şey, başlayabiliriz diyorum. Röportaja.
Sırf onu yapabilmek için bugün kol çalıştım ha.
Tamam. Başlıyorum o zaman. Filofobik olduğuna nasıl karar verdin?
Filofobik olmam, olmadığımı nasıl karar verdik arkadaşlar? Filofobik olmaya nasıl karar verdiniz? Bu nasıl bir soru arkadaşlar?
Ee, dediğiniz gibi çocukluğumu saymazsak
Böyle bir soru olabilir mi? Neyse dalga geçiyorum arkadaşlar. Abone olmayı, like etmeyi, yorum atmayı unutmayın. Yapın bir şeyler işte.
e, lisedeyken zaten aşık olmadım.
Lisedeyken nasıl aşık olmadın?
Sonra da kendimden tamamen vazgeçtim.
Ta ki seni görene kadar.
Peki aşık olamamak
Ta ki seni görene kadar. Ulan her aşık olduğunda herkes diyor ki ulan seni görene kadar be.
Ee,
Ulan bir gol atsak da sevgili olsak be diyorlar be.
gerçekten öğrenmek istiyor musun?
Ne diyorsunuz arkadaş?
gerçekleri öğrenmek istiyorum.
Neyse dalga geçiyorum da. Ne yapıyoruz arkadaş?
Gerçekleri öğrenmek istiyorum.
Ee, şöyle, şekersiz
Gerçekleri
Şekersiz.
tatlı gibi.
Tatlı gibi.
Ee, hani tuzsuz yemek yersin ama aldırmazsın.
Masaya atma, tencere şeyin içine at bari.
O hesap yani.
Geri zekalı. Kaba öküz. Pislik.
İlginç.
Sen çok mutlusun herhalde.
Ulvi gibi oldum ha.
Çocuklarımla nasıl oldu?
Çocuklarım <laughs>
Ha,
Çocuklarıma tarih.
<laughs> İyi değil kadın. İyi.
kim bilir? Belki de filofobi böyle bir dünyanın panzehiridir.
Neymiş bu?
Değil mi? <laughs> Evet.
Ah. Sigara fişi.
No, no, no. Hı.
Ne haber? Ne haber oğlan?
Güzelmiş.
<laughs> Ne haber oğlan?
İyiyim yavrum.
Neresi güzel be?
İyiyim bebeğim, sen nasılsın? <laughs> İyiyim bebeğim, sen nasılsın? Lan birader bir abone olun la. Hadi gel gel bir abone olun oğlum. Kalbimi kırıyorsunuz la.
Kalbimi kıra kıra.
Yani
Arkadaşlar bir abone olup like atmayı unutmayın be. Vallahi be.
Pastam.
Bir on yedi K yapan be biraderimizi be. Neyse arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Ya boş yapmayı seviyorum. Evet. Çok boş yapmayı seviyorum, eyvallah. Ondan zaten YouTube kanalı açtım öyle boş yapayım diye.
Serdar'dan ses var mı?
Sen.
Dolu yapsam açmazdım.
İyi Batu. Sen nasılsın?
Arkadaşlar dolu yapacak olsam YouTube'da olmazdım zaten. Hani o yüzden yanlış değil de.
Herif böyle
Abone olun lan bir ha. Bir daha bir abone olun oğlum. Aşağıdan gidip bir abone olun lan.
Ama hayat dolu.
O kadar video çekiyorsan.
Mucizelere hazırlıklı ol.
Aşkım çok pardon. Neyse arkadaşlar. İlk ben beğendim.
Yani Rosa'nın Roza delisi yarması gibi.
Allah, teşekkür ederim kardeş. Sağ ol, Allah razı olsun.
Kızın bebek tutması gibi.
Arkadaşlar gece yayınları.
Aman Batu ya, sen iyice kaptırdın kendini.
Arkadaşlar abone olun la.
diye çok korkuyorum.
Üzülmesi şizofrenden daha iyi.
Otizm var mı hafiften? Abi kimse yok, kime anlatıyorsun?
Tamam. O zaman akşam şöyle
Kanka otizmli değilim de. Abone olun şu kanala Allah aşkına ya. Boş yapmak istiyorum ya.
ediyorum.
Aa.
Nasıl?
Bir gün de benim için sofra hazırlasan ne olur acaba Batu?
Diyorlar.
Birine gerçekten aşık olmak ister misin?
Otizm var mı hafiften? Yo.
Şey alıyor, şuraya tak diye çıkarıyor.
Normal.
Sana.
Arkadaşlar bende o şey var ha. Ne var biliyor musun?
Ve
Şizofreniyim ben arkadaşlar. Şizofren. Deliyim ama. <laughs> Arkadaşlar tanı da var bu arada.
teşekkür ederim her şey için.
Raporum da var, haberiniz olsun. Deli raporum da var. <laughs> kırk altı C.
Yalnız bir şey soracağım abi.
Neyse boş yaptığıma göre. Arkadaşlar bir abone olun la.
El ele tutuşup kırlarda koşalım Gizem.
El ele tutuşup kırlarda koşalım Gizem.
Bölmüyorum değil mi?
Arda? Ee, yo zaten bitirmiştim, ben de toparlanıyordum.
Arda, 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 Arda.
Ee, Serdar, sana bahsettiğim filofobik arkadaş. Ee, bu da e, her şey için çok teşekkürler.
Gizem'in yakın dostu demek. Hani başka ins- şeyler de uyandırıyor da neyse. Eğer film de izliyorum bu arada arkadaşlar. Ha, ben o film de izliyorum da ondan.
Gidelim mi?
Yorum da yapıyorum bir yandan da. Arkadaşlar boş yaptım farkındayım da. Abone olun lan artık. Ha gelmişken bir abone olup şu aşağıdan like tuşunu, bildirim, yorum yapın lan bir. Abone, abone olursanız güzel ol- olacak. Ama hiçbiriniz abone olmuyor aman. Lan yeter. Kaç tane mesaj geldi? Bin tane mesaj geldi birader ya. Ka- Birkaç abonesi varmış bunun, bir bak.
Kanka, hayırdır erken gelmişsin ki kızlar çok sevmez böyle şeyleri. Söyle.
Ee, durum sandığımızdan ciddi galiba.
Gene bu benim bilgis telefonuma giriyor herhalde.
Ne oldu anlatsana.
Z Zeysek yazdım adı telefonu.
Garanti yazıyor orada.
He.
Yani kaybedeceğini biliyordum ama biraz daha eğlenceli olur diye.
Aşkım çok pardon. Tamam.
Söyleyin bana be. Gene mi atamadın golü? He? Bu da mı gol değil be? He?
Saçma zaman aptal aptal mesajlar. Arkadaşlar bir yandan sesimi kapatmak zorunda kaldım.
Bu da mı gol değil?
Bir şey vardı, onunla konuşmam gerekiyordu. Duymamanız gereken bir şey.
Bu da mı gol değil?
Kafayı iyice.
Sen şeyine.
Neyse arkadaşlar da.
Aman gene bir mesaj.
Olup dünyayı değiştirecektim.
Arkadaşlar benim hayallerim var ha.
İnsanlara yardım edecektim. Şu an yaptığım şey duygu sömürüsünden başka hiçbir şey değil. Hiç kimseye en ufak bir yardımım olmadan sadece yaşıyorum. O yüzden ben karar verdim. Ben Serdar'a yardım edeceğim. Arda, ben Serdar'a yardım edebilirsem Serdar'ın hayatı değişir. Zaten insanlar birbirine yardım ederse dünya değişir.
Dünyayı değiştirecek.
Dünyayız.
Öyle de yardım ederim. Öyle mi?
Hmm, hayvan adam.
<laughs> Güldürme beni ya.
Ceketim nerede lan?
Teşekkür ederim aşkım.
Kelimeyi o kadar çok kullanıyorsun ki insanın inanası gelmiyor. Bak aşık adam böyle olur, gör.
Ya ne alakası var hayat?
Ay, yanlış oldu.
Biz bir kere sevgiliyiz. Gizem benim suratına bakmıyor.
Tamam ya hatırlattığın için. Biletleri alıyorum yalnız merak etme hafta sonuna.
Keşke ben de senin yüzüne bakmasaydım, süründürseydim seni. Belki o zaman kıymetini bilirdin ha?
Ya ben ne dedim ki şimdi ya? Oo. Hafta sonu diyorum. Biletler diyorum, alıyorum.
Ne eşleşti?
Bodrum'a diyorum.
Kim ne eşleşti?
Ben gitmiyorum yani. Bu gitsin tek başına ne yapıyorsa yapsın.
Ne yaptınız? Ne yapıyoruz?
Ne yapıyorsunuz ya?
Siz istemiyorsanız ben giderim.
Sen sus. Laf ağızdan bir kere çıkar, biliyoruz zaten.
Bana al işte.
Sen sus.
Aa, bir şey oldu.
Şişe düştü şişe.
Kardeşim, biz sen gaza gel diye istedik bu iddiayı. Ben senden bilet bilet istemiyorum.
Bana al, bana. Sen bir sus.
Selamünaleyküm arkadaşlar. La gelin artık ya.
Gizem arıyor, Gizem arıyor. Gizem arıyor, Gizem arıyor. Sakin, sakin. Gizem arıyor. Alo?
Arkadaşlar bir abone olsanız da.
Serdar, ben seni şey...
Bir şey olmadı. Biz bir şey olmadı. Biz bir şey olmadı.
Anlamadım.
Yanlışlıkla oldu.
Ha şey yani, görüşelim tabii. Görüşmeyip ne yapacağız? Hem insanlar birbirleriyle görüşe görüşe ondan sonra...
Boş yapma.
Tabii tabii görüşelim. Yarın görüşelim.
Tamam, yarın haberleşiriz o zaman.
Hoşça kal. Teşekkürler.
Boş.
Aşk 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 lay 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 lay. Lay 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 lay.
Serdar, kredi kart numaranı versene.
Sen sus.
Merhaba.
Evet, bu sefer gol olmuştu. Hem de tam yenilgiyi kabul etmişti.
Önde kırma.
Arka.
Her şey gerçek olamayacak kadar yolundaydı. Ama ben, Serdar, Gizem'in etrafında uçuşan bir böcek olsam da ona kendimi anlatmanın bir yolunu bulmalıydım. Belki de bu yüzden çiçekler üçüncü gün yaratılmıştı.
Ananı sikeyim.
Küfür etme.
Nereye? Tatile mi gidiyorsun sen?
Onun gibi bir şey. Beylikdüzü'ne gidiyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, şey, nereden çıktı peki bu böyle bir anda? Sen onu söyle bakayım.
Sabaha kadar düşündüm ben. Ya benim bu Çetin'le mutlaka konuşmam lazım. İş inada bindi.
Ha, yani diyorsun ki kelebek
Oğlum.
Ne?
giderim.
Kırdın kırdın.
Tatile götürdüyse gitme.
<laughs> Kırdım kırdım.
Ya çok geç. Bütün hazırlıklarımı yaptım. Bak bir haftalık erzak bile aldım yanıma.
Ay maşallah, o gerçek miydi lan? Keanu Reeves'e benziyor.
Görecek.
Hakkını helal et.
Arkadaşlar abone olun diyorum.
Al.
Hala adamlar boş yapıyor ya.
Beni korkutuyorsun ama.
Korkma küçük kız, korkma. Başaracağım. Arjantinli doktorun dediği gibi gerçekçi ol, imkansızı iste.
Hastalık resmen
<laughs> Kırılmıyor. İki saattir kırmaya çalışıyorum. Şunu kıramıyorum arkadaşlar. Bu ne ya?
Kırdın kırdın.
<laughs> Ya. Dumbbell'la mı kırayım?
Kırdın kırdın.
Dumbbell'la mı kırayım?
Nasıl kırdıysan kırdın kırdın.
Gerçekten yaşadığım sorumluluktan çok.
Allah ana silikonla fotoğraf çekmişsin.
Oğlum birazdan patronuna geleceğim. Orada çocuklarla ilgileneceğim. Ondan sonra gideyim kızla buluşmaya gideceğim.
<laughs>
İnsan daha ne ister oğlum?
Kırdın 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 kırdın.
Ya anne boş yap. Aa!
Yakışır. Ee, ne
Böyle sen adını söylüyorsun bana.
Sus.
Benim tüylerim diken diken oluyor bak.
Şampiyon bir topa bas be. Bir topa bas.
Sana bir iç çamaşırı alayım dedim.
Unutma onu.
Ne bak.
Bunu atlarsan gelmez.
Trendyol boxer'da geçirmiyormuş arkadaş.
Asla ve kat ve zinhar.
<laughs> Arka çok kötü parlıyor lan. Bu nasıl bir arka plan Allah?
Aksine derhal bunları aklından çıkartıyorsun benim güzel kardeşim.
Ay maşallah.
Sen onu bırak da benim takım elbise temizlemeye kalkıyor.
Ama bir, kır, bir şey kırılacak şimdi.
Ben tekrardan konuşalım.
<laughs> Elimde patlayacak.
Ondan sonrası ben de merak etme.
Hadi gel.
Arkadaşlar abone olun lan.
He anne söyle.
Vefasız bir oğlum var. Ne zaman arasam tasma kesip kapatıyor. Bana bak Serdar. Eğer Neriman'ı aramazsan vallahi çok pis kızarım.
Ya anneciğim sırası mı şimdi ya? Rahat bırak beni, işim gücüm var.
Hem görücü usulü evlenmek ne ya? Hangi yüzyılda yaşıyoruz? yirmi birinci yüzyıl. Görücü usulü ne? Aha böyle oluyor işte. Sen Neriman'ı ne zaman arayacaksın?
Bak hala Neriman diyor ya. Anneciğim.
Benim gerçekten işim yok. Bak.
Şarjım da
Kırdı kırdı.
<laughs> Ya yeter artık.
bitiyor zaten.
Sezeri yapma.
Alo.
Vallahi kafayı yiyeceğim.
Yapacağımı bilirim.
Nasıl yapacağımı bilirim oğlum. Adam akıllı vuramıyorum arkadaşlar. Adam akıllı vuramıyorum. Kaşıkla denem. Kaşık kendine ayrı yok. Doy, e, Dog Die Poppy Playtime sağ. Aleykümselam, abone ol. Arkadaşlar
Amca lan bu. Beni amca.
yok da dede. Ya bir sus ya. Çok konuşuyor birader. Sus. Yanımda bir tane birader var, çok konuşuyor ya. Biraz sus ya.
İyi.
Birader.
Yves Rocher'den her cilt ihtiyacına özel yeniden doğdu Serum ailesi.
Birader sus ya. Merhaba arkadaşlar, yanımda birader de var da. Birader nasılsın? Konuşmayı tercih etti. Neyse boş verin. Ne yapıyorsunuz?
Yılın en büyük indirim festivali Indifest Bellona'da.
Ne oluyor lan?
Varan indirim ve belirli tutardaki
Pardon arkadaşlar. Bazen gaza geliyorum, pardon.
İyi.
alışverişlerinizde büyük ekran
Hey!
Kaçırmayın.
Abi abla osurdu. <laughs> Mal mısın arkadaşlar? Abi abla osurdu. Niye bu cümleyi yazma gereği duydu Allah aşkına, bir şey soracağım. Aleykümselam, abone ol birader. Neyse.
İyi.
Arkadaşlar boş yapmıyoruz, dolu yapıyoruz artık. Arkadaşlar YouTube'da boş yapmak istiyorum ama izin vermiyorsunuz arkadaşlar, ama böyle olmaz ya. Neyse. Abone olun lan. Abi, abi ablam osurdu. E ne yapayım bu bilgiyi? Hani bu bilgiyi nere... Küfür edecektim sandınız değil mi?
Sehpaya çarpsın.
Etmeyeceğim ama.
Ben
En sevdiğim
Etmeyeceğim.
bilgiyi tuvalette kullanırım.
tişörtüne bir Rahatlayacak buz bile bulamam.
Abi ablam osurdu.
Bir de şey, e, yaptığın tek rakama Korkunç.
Vay be. Büyük yetenekmiş ha. <laughs> Arkadaşlar ben deliyim. Bunu kabul edin. Ben kırk altı C'yim arkadaşlar. kırk altı C var bende.
Hiç anlamıyorsun masaldan.
Yapacak bir şey yok.
Hiç evlenmeyen, fırsat bulunca da evlenmez.
Doğuştan. Deliyim yani.
Sen de böyle işte mal mal kızarsın.
Arkadaşlar ben kırk altı C'yim.
Ben onu gençliğime kahvesinin yanında Instagram'a bile bakamıyorum.
İçtiğimi verdim diyor ya. Vay.
Bence seni sevmiyor. Yani sevmiyor derken e, senden daha iyisini bulup
Abone olmayan gay yazdım. İki la, iki oy geldi la.
işe götürür. Sonrasında evden kovar. Ondan
Abla ne diyorsun la?
Ne?
Abla. Abi yaş kaç?
Hmm,
Allah Allah ne verdiyse boş verin arkadaşlar.
Abi sabah kadar kavga ederler.
Abi yaş kaç? otuz bir. <laughs> Neyse.
Korkunç.
Ya boş yapmayın birader. <laughs> Ya boş yapmayın. Abi yaş kaç diyor. Yaşımı sorma birader. Boş yapma.
Hepsini attım canım.
Hadi. Abi yaş kaç?
Kahveyi göstereceğim.
Biri de yorumda O'ya yazmış lan. O çocuğu bulursam var ya. Neyse. Ben gırgırına video çekiyorum arkadaşlar. Yani ciddi değilim. Hiçbir videoda ciddi olmayacağım büyük ihtimalle. Her bir, bir videoda ciddi olursam şaşırmayın da hiçbir videoda ciddi olmayı düşünmüyorum. Eskisi gibi değil yani.
Şimdi zorla Gizem kesin oralarda bir yerde.
Kes gizemiz neyse.
Serdar denen dallamayla görüşürse hemen bana haber veriyorsun. Sen kim o? Sen hala burada mısın?
Şah kebabı ne?
Kaybol.
Birader ne yapıyorsun? Arkadaşlar bir abone olun la. Sabah kadar yayın mı yapsam acaba?
Böyle yapayım mı?
Abone olmaya gel. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kaşıkla kırılmıyor.
Merhaba Osman, ne haber? Merhaba, merhaba. İyidir, senden?
Büyük kaşık var mı birader?
İyiyim ben de. Ya aslında ben bugün Serdar'la buluşacaktım ama öncesinde seninle konuşmam. Ben düşündüm, taşındım ve Serdar'a yardım etmeye karar verdim. Bence el birliğiyle onu bu filofo belasından kurtarabiliriz.
Ay ne oldu? İyi misin? İyi misin? İyiyim.
Evet. Çok iyi fikir.
Kırıldı gerçekten ama kırdı yani.
Ya çok iyi. Ee, senin aklından neler geçiyor?
Kırılmadı vallahi kırılmadı.
Ne bileyim, neler yapmaktan hoşlanır? Ya da ne gibi kızlar ilgisini çeker?
Ne bir kızlar ilgisini çeker.
Ah, ben söyleyeyim.
Seni seviyor geri zekalı.
Esmer Yani aynen senin gibi böyle uzun saçlı olması lazım gibi. Yani nereden bileyim değil mi? Ee, yardımsever.
Abi sana abi sana manit bulacağım. Birader televizyon izliyorum ya. Televizyon izliyorum burada ya.
Aynı böyle senin anlatışın gibi kızlar mı?
Ya keyfimi bozmayın birader ya.
Yok.
Abi sana manit bulacağım. Allah razı olsun ya.
Çünkü Serdar böyle şeyleri hiç sevmez.
Kes.
Sevmez.
Sen zaten onunla vakit geçir, o zaman da kendini sana açar.
Bitti mi?
Bitti bitti hadi git.
Niye bitiyor?
Şu ev anahtarını versene.
Abi sana manit bulacağım. Allah razı olsun kardeşim ya.
Bir dakika, bir dakika. Serdar gösteriye mi çıkıyor? Ay çok merak ettim, nerede?
Aşkım Serdar gösteriye mi çıkıyor? Nerede çıkıyor aşkım? Nerede?
Tamam.
Nerede çabuk Baba sahnedeyiz.
İşim halloldu tamam.
Ay sikeceğim, bu ne ya? Üf.
Abi sana manit bulacağım. Vallahi bana manit bulma. Abone olsanız yetiyor. Arkadaşlar boş yapmayı seviyorum.
Daha güzel bir yer olacak. Hepinizin gözünde görüyorum. Yaşadığımız onca sıkıntıya rağmen buna olan fiyatımız kalmadı.
Rezan ne Rezan ne ya? Geç.
Dünya daha güzel bir yer olacak. Vallahi bak. Hep birlikte başaracağız bunu.
Amına koydum.
Yardımlaşarak, dertleşerek, gülüşerek başaracağız.
Abi sana manit bulacağım.
İnsanlar sizi çağırıyorum.
Hızlı.
Kitaplar, ağaçlar ve balıklar için.
<laughs>
Buğday tanesi, pirinç tanesi ve güneşli sokaklar için. Üzüm karası, saman sarısı saçlar ve çocuklar için.
Ya amına koyayım yeter.
Çocuklarla kavuştuğumuzda günlerimiz sana bekler. Günlerimiz onlarla dolu.
Arkadaşlar evde bildiğin deli.
Çocukların
<laughs>
dünya daha güzel bir yer olacak.
Abi yapma.
Abi yapma abi. Neyle yapayım, kaşıkla mı? Dur lan kaşıkla dur.
Sen ne kadar harika bir şey yaptığının farkında mısın?
Değil mi?
<laughs> Demek ne demek? Bayıldım. Bak o çocukların gözünün içindeki mutluluk var ya. Onu yakalamak o kadar zor bir şey ki. Güzel.
Çocuklar kendi başarılı.
<laughs> Kırdım ama.
Bütün bu zorlukların içinde o kadar bağlanıyorlar ki ona.
Abi niye gülüyorsun? Ben de güldüm. <laughs> Arkadaşlar, arkadaş <laughs>
Manyak çünkü manyak.
Bir oyuncuyum.
Arkadaşlar deli yapacak bir şey yok. Deli.
Sen hepimizin
Manyak diyor ya. Ayıp ya.
sevginin ne kadar kıymetli olduğunu.
Arkadaşlar abone olun la.
Bir şey soracağım sana.
Çocuğumun mühendisi.
Pabucumun mühendisi diyor. Neyse.
Hayatım boyunca hep başarısız oldum biliyor musun? Yani doğrusu şans beni buldu değil.
<laughs> Fazla gidiyor.
Bu maskelerle kendi gerçeklerimden hep sakladım.
Neyse yapmayacağım. Abi niye gülüyorum? Ben de güldüm. Arkadaşlar benim gülmemin nedeni şu.
Benim vaktim yok.
Arkadan bağırıyor biri, diyor ki yapma. Kalbe girdim.
Tamam.
Ondan gülüyorum arkadaşlar. Yani yoksa manyaklığımdan değil yani ya. Yani yanlış anlamayın ben arkadaşlar. Yanlış anlıyorsunuz ben sonra kalbim kırılıyor. Neyse boş yapıyorum da.
Şimdi bizim okulda
Neyse. Arkadaşlar dediğim gibi abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
bir gün bir palyaço geldi.
Deli dolu insanım evet.
Ben bayağı küçüğüm.
<laughs> Neyi de kırarsam kırayım kırılmıyor lan.
Hemen kaptım en ön sırada. O koskoca adam kendini yerlerden yere attı. Düşünebiliyor musun? Ve biz nasıl gülüyoruz?
Boş gidiyor. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın ha.
Sonra
Mühendisliği annesi için okumuş. Vay büyük çocuk ha.
yani o palyaçonun peşine takıldım. Palyaçonun peşine takıldım. Hala da onun peşinden gidiyorum.
Palyaçoyu neyse.
Maskeler bile
Arkadaşlar küfür etmek yasaktı değil mi?
Buran iyice cıvıttın ha. Film izleyip oturacaksan otur insan gibi.
Şarjım bitti ondan burada.